Övmeyi sevmem kendimi. Aa, bu benim işim. Biz profesyonel futbolcularız. Artık da yaşım geldi. Yani yirmi yaşında bir futbolcu da değilim. Benim işim bu. Profesyonel olmak, günden güne her şeyi sahaya vermek ve bugün çok şükür de iyi oldu. Tabii ki zaman gerekiyor. Ee, İstanbul'a yeni geldim. Ee, futbola uymam gerekiyordu. Ee, uzun zamandır da hani izinden falan geldim ama bunlar e, normal şeyler, normal prosedür. Ee, dediğim gibi ben e, profesyonel bir futbolcuyum. E, işime bakarım e, ve şu an e, çok iyi gidiyor. Takım olarak da iyi gidiyor. Bu e, benden de önemli. E, zamanı gelir yine kötü olur ama en önemlisi devam etmek. Ben e, yoluma devam ederim ve e, bu yola da inanıyorum. Abi bende kalecilik de var. E, kaleci de oynayabilirim. <laughs> Orta saha abi biliyorsunuz. Ee, Eyüp kardeşime öncelikle tebrik, e, tebrikler iletiyorum. Ee, çok iyi maç çıkardı. Ee, gençlerimiz bu zaman, bu dönemde çok önemli bizim için. Antrenmanda da görünüyor. Ee, günden güne daha iyi yetiştiriyor kendilerini. Ee, çok beğeniyorum ve çok efendi, saygılı çocuklar. Ee, iyi bir maç çıkardı. Eyüp'ü öveyim. Hoca beni nereye, nereye koyarsa orada oynarım kardeşim. Ya tabii ki Fenerbahçe'ye saygı duymak gerek. Ee, Türkiye Süper Ligi'nde her takıma saygı duyuyoruz. Ama biz Galatasaray'ız. Ve bizde daha iyi oyuncular var ve sezonun sonunda da inşallah şampiyonluğu kaparız ve buna inanıyoruz.
Evet, tabii Türkiye Kupası bizim için çok önemli, değerli bir kupa. En çok kazanan takımız. Hedefimiz tekrar bu kupayı kazanmak. Bunun için bugün sahaya çıkan, başlayan on birimiz maçı kazanmak için oyun içerisindeydi. Erken bir gol yedik, şanssız bir gol yedik. Devamında yine reaksiyon gösterdik. Attığımız goller, yine ikinci yarının başından itibaren oynadığımız oyun. Çok fazla pozisyona girdik, çok fazla pozisyon ürettik. Belki attığımız şutla attığımız golün orantısı yine biraz düşük ama güzel bir galibiyet oldu. Karşımızda futbol oynamaya çalışan ve gerçekten iyi bir takım vardı. İlk yarıda da bunu daha net bir şekilde gösterdiler bize karşı. Bu anlamda Ümraniyespor'u ve Mustafa Hoca'yı da kutlamak istiyorum. Oyuncuları da kutlamak istiyorum. Bizim için tabii ki maç öncesi planladığımız işte dakikalar, kimi kaç dakika oynatırız, kimi hangi mevkide oynatırız. Bu maçta deneme şansları oluyor bizim için. Bunları denedik. Bunlar da bizim için olumlu sonuçlar çıktı. Dakikaları doğru dağıttık. Oyuna katılan, giren genç oyuncularımız oldu. Başlayıp devam eden, farklı mevkilerde oynayan oyuncularımız oldu. Maçın sonuna baktığımızda bizim için hem turu geçmek Hem de oyunu istediğimiz gibi götürmek, maçı istediğimiz gibi götürmek ve en sonunda tabii ki en önemli şey bizim için sakatlıksız bir maç oldu. Bu anlamda mutluyuz. Davinson tekrar döndü uzun aradan sonra. E, o önemliydi. Planlamamız da bu şekildeydi. E, şu anda Icardi de döndü biliyorsunuz. E, o da bu sabah ilk antrenmanına çıktı. Sadece Sergio Oliveira sakat olarak takımımızda e, devam ediyor. Önümüzdeki iki üç haftada da onun e, yavaş yavaş saha çalışmalarına, e, koşu yapmaya ve saha çalışmalarına e, başlamasını düşünüyoruz. Onun yanında da e, dediğim gibi iki tane de sadece eksiğimiz milli takımdaki iki oyuncumuz kaldı. E, daha toparlandık ama bu süreçte de genç oyuncularımız bize olumlu sinyaller verdi. Bu anlamda da e, çok mutluyum. Hepsini bugün oynatamadık ama oynattığımız oyuncular da e, girdikten sonra da yine ellerinden geleni yaptılar. Bu anlamda da çok mutluyum. Davinson'la ilgili programımız bu şekildeydi zaten. Hep daha önce de söyledim. Aslında onunla ilgili de çok fazla e, bilgi kirliliği vardı. Etrafta dolaşan çok farklı şeyler devamlı. Yani genel olarak Galatasaray üzerinde hep birlik, bilgi kirliliği üzerinden Galatasaray'ın içeriden bir şekilde e, bozulmasına veya sadece bizim değil taraftarların da kafalarında soru işaretleri yaratılmaya çalışıyor. Davinson'un programı zaten böyleydi. E, bugün e, düşündüğümüz gibi son otuz dakika oynadık. Artık oynayabilecek düzeyde, artık hazır durumda. E, onu değerlendireceğiz. Onun yanında Eyüp de ilk defa oynadı zaten. Eyüp aslında yani oynadığı küçük dakikaların dışında e, taraftarımızın da Eyüp'ü görme, ilk defa görme şansı oluştu. Bence genel olarak performansı iyiydi, oyun içerisinde iyiydi. Tabii ki mevki olarak aslında daha e, orta sahada ikili oynayan veya işte oyun kurucu daha sekiz numara gibi dediğimiz ve oyun içerisinde bazen üçlü de oynadığınızda üçlü de kullanabilirsiniz ama ikili orta sahada da oynamaya alışık bir oyuncu. Biz onu tabii ki bugün forvet arkasında e, kullandık. Zaman zaman Kerem Demirbay veya Berkan'dan biri kırıldı. Yine üçlü gibi e, hücumlarda onu da kullandık. Ama genel olarak ilk maçı, uzun maçı olmasına rağmen ben olumlu e, beklentim e, tabii ki olumlu. O bölgede çok fazla e, oyuncumuz var. E, o yüzden hani hepsinin böyle iyi durumda olması, birbiriyle yarışması biraz orta saha rotasyonunda e, bazen daha az sürelerde oyunculara verebiliyor. Ama dediğim gibi yani hem onun performansı hem maça başlayan yine Berkan'ın, Kerem Demirbay'ın, devamında Ndombele'nin performansı, yani hepsi orta saha oyuncularımızın gücünü gösteriyor. Bugün Kaan'ı kullanmadık. Kaan'ın da ağrıları var ufak. Yani oyun içerisinde tabii ki maçın gidişatına göre belki kullanma durumumuz olabilirdi ama maç öyle bir maç olmadı. O yüzden Kaan'ı da hiç kullanmadık. Bugün ağrılarında biraz daha iyi olmasını bekliyoruz. Onun dışında dediğim gibi genel olarak bizim için iyi bir karşılaşma oldu. İstediklerimize ulaştık.
Ee, yani Victor'la ilgili bir teklif geldi mi gelmedi benim bir bilgim yok. Yani tabii ki bu, bu tür haberler çıkabiliyor. Abdülkerim e, Milan'a haberi çıktı biliyorsunuz. Victor Napoli haberi çıktı. Tabii ki bunlar iyi oyuncular, değerli oyuncular, iyi oynuyorlar ve e, Avrupa'da e, pazarı piyasası olan oyuncular. E, bu tür e, istekler olabilir, e, bu tür teklifler olabilir veya e, düşünceler olabilir. E, o yüzden bize ulaşan, bana ulaşan bir şey yok. Tabii ki ben yönetim kısmını bilmiyorum ama şu anda bana ulaşan bu anlamda bir şey yok. Barış'ı da tabii ki dün Barış'la da konuştum. E, bugün için sağ bek oynatmayı düşündüğümüzü ve belli bir dakika onu orada kullanmak istediğimiz Barış gerçekten e, yani bu anlamda şanslıyım. E, hani kaleye geç desek Barış hiçbir şey demeden e, yani yaparım hocam deyip kaleye geçecek. O yüzden oynadığı her mevkide de e, en iyisini yapmaya çalışıyor. İyi işler de yapıyor. Bugün sağ bek mevkinde de çok fazla hem hücuma destek verdi, ortalar yaptı, gol attı. İki kaleye de attı. E, gol sevincinden sonra onu söyledim ona. İki kaleye de güzel gol attın diye. Ama gerçekten ofansif anlamda da takımımıza çok şey kattı sağ bek mevkiinden. Zaten iyi bir kanat oyuncusu, forvet oynuyor, forvet arkası oynuyor. Sol bek, sağ bek performansı da baktığımızda Barış için gerçekten bir değer oluyor. Yani Barış'ı seyretseniz dışarıdan gelen biri olarak Barış'ın çok değerli bir oyuncu olduğunu, oynadığı mevkilerden değerinin ne kadar arttığını daha net bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden yine Barış gibi, Kaan Ayhan gibi bu tür farklı mevkilerde oynayan oyuncular bizim için önemli. Onları birçok yerde kullanabiliyoruz. Bundan sonraki maçlarda tabii ki bakacağız hangi mevki, neresi eksik, neresi tamam veya onların en iyi performans alabileceğimiz rakibe göre de bunlarla ilgili kararlarımızı vereceğiz.